Bugün Nevşehir'de 6 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir merkeze bağlı Göreme kasabası sakinlerinden merhum İlhami Kantar eşi Emine Kantar Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi ikindi namazına mütakiben Göreme Merkez Camii'nden kaldırıldı. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Demirtaş Köyü halkından İstanbul'da ikamet eden Mevlütoğlu Recep Doğan hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde Ürgüp Demirtaş Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Özkonak kasabası Orta Mahalle'den merhum Mustafa Arslan'ın eşi Hatice Arslan vefat etti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesi halkından Saray Yanıkel hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi bugün saat 9'da Baba Çınar Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir merkeze bağlı Nar kasabası halkından Mahmut Elkatmış'ın oğlu Nevşehir Devlet Hastanesi'nden emekli Nedim Elkatmış hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazından sonra Nar Cami Kebir'den kaldırıldı. Ürgüp Akköy'den Hacı Bekir Çakır Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumun cenazesi yarın öğlen namazına mütakiben toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.